Bugüne kadar sizlere birçok manga tavsiye ettim. Bugün de edeceğim. Manga okumak benim için temel ihtiyaçlardan biri. Fakat bu zamanlarda mangalar çok pahalı olduğu ve çoğu kişinin de bütçesi sınırlı olduğu için benim gibi insanlar mangalara eskisi kadar bütçe ayıramıyor. Ben de bu doğrultudan yola çıkarak hem Türkçe'ye çevrilmiş hem de bitmiş serileri sizlere önereceğim. Yani kısacası arkadaşlar sizlere nokta atışı önerilerde bulunacağım. O zaman biraz bu mangalar üzerine bir konuşalım. Bir kere şunu bir söyleyeyim. Bu mangaların her koleksiyonerin kitaplığında, kütüphanesinde olması gerektiğini düşünüyorum. En azından Türkçe manga koleksiyonu yapanlar, Türkçe mangaları toplayan arkadaşlar için kesinlikle ama kesinlikle bence olması gereken mangalar olduğunu düşünüyorum. Böyle düşünüyorum çünkü her birisi kendi içinde güzel, farklı ve bir yerde insanın içine dokunan hikayeler anlatıyor. Üstelik her birinin teması da farklı. İsterseniz hızımızı kesmeyelim, ilk mangamızla başlayalım. Let's go. Bu kanalda uzun süredir beni takip eden arkadaşlar bilirler ki Tokyo Ghoul'ün yeri bende bambaşkadır arkadaşlar. Apayrı bir yeri vardır. Çünkü Tokyo Ghoul benim için manga dünyasına açılan kapı demek. Ben manga dünyasıyla bu seri sayesinde tanıştım. Ve bu kültüre o andan itibaren aşık oldum gençler. Belki sizler de bir gün bu videoyu izlersiniz ve bir bakmışsınız sizler de benim gibi bu kültüre aşık olmuş ve manga koleksiyoneri olmuşsunuz. Belli mi olur gençler? Hikayemiz Tokyo'nun karanlık ve tehlikeli sokaklarında geçiyor. Şehir insanların yanı sıra ghoul adı verilen ve insanlarla beslenen yaratıklarla dolu. Bu ghuller normal insanlar gibi görünürler ve toplum içerisinde kendilerini gizleyerek hayatını sürdürürler. Hikayemizin ana karakteri Kaneki ise sıradan bir öğrencidir. Kaneki'nin hayatı Rize adında çekici bir kızla tanıştıktan sonra tamamen değişir. Kaneki Rize ile buluşur. Rize ile olan buluşması bittikten sonra kızı evine bırakmaya gider ve daha sonrasında Rize birden Kaneki'ye saldırmaya başlar ve Kaneki burada Rize'nin bir gul olduğunu öğrenir ve Kaneki Rize tarafından ağır bir şekilde yaralanıp hastaneye kaldırılır ve hayatta kalabilmek için Rize'nin organları Kaneki'ye nakledilir. Burada tabi bazı olaylar oluyor ve Rize'nin bir şekilde organları Kaneki'ye naklediliyor. Bunu siz seri alıp okuduğunuzda daha detaylı bir şekilde öğrenirsiniz. Her neyse, daha sonrasında Rize'nin organları Kaneki'ye nakledildikten sonra bizim Kaneki'miz yarı insan yarı gul olarak hayata geri döner. Yeni hayatına uyum sağlamaya çalışan Kaneki, gul toplumunun gizemli ve tehlikeli dünyasında hayatta kalmak zorundadır. Bu süreçte Antego adlı kahve dükkanında çalışan diğer gullerle tanışır ve onların yardımıyla kendi kimliğini Kendi güçlerini keşfetmeye başlar. Kaneki bir yandan insan olmak için savaşırken diğer yandan gul olarak hayatta kalmanın zorluklarıyla yüzleşir. Tokyo Ghoul karanlık atmosferiyle ve akıcı hikayesiyle aynı zamanda da değişik ilginç karakterleriyle ilginizi çekebilir. En azından beni önemsiyorsanız ve benim düşüncelerimi dikkate alıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle sizlere önerebileceğim bir seri kendisi. Hiç beklemediğiniz bir anda bayılıp kaldığınızı, hiç bilmediğiniz biri veya birileri tarafından kaçırılıp bir hücreye kapatıldığınızı ve o hücrede 10 yıl boyunca tek başınıza kaldığınızı düşünün. Nasıl? İçiniz karardı değil mi? Ben de mangaya başlarken o şekilde hissetmiştim. Serimiz 18 yaş ve üzerine hitap ediyor. O yüzden genç kardeşlerimiz buraya es geçebilir. Zaten okurken çoğunun sıkılacağını düşünüyorum. 18 yaş ve üzeri siz şöyle bir durun. Size ben birazcık konusundan bahsedeceğim. Ana karakterimiz Goto bir gün tanımadığı insanlar tarafından kaçırılır ve bir hücreye kapatılır. Goto daha ne olduğunu anlayamadan bu durumu kabullenmek zorunda kalır. Ve yaşadıklarını kabullenip o duruma ayak uydurmaya başlar. Ve yaşadıklarını kabullenip o duruma ayak uydurur. Kendisi bir gün buradan çıkacağını düşünür. Bu düşünce ve hapis kaldığı esnada yapmış olduğu egzersizler onu hem psikolojik olarak hem de fiziksel olarak hayatta tutar. Goto 10 yılın ardından birden serbest bırakılır. Onun için artık intikam vakti gelmiştir. Goto'yu kim kaçırmıştır ve onu hücreye kim kapatmıştır, niçin kapatmıştır? Bu soruların cevabını merak ediyorsanız Old Boy serisini alıp okuyabilirsiniz. Old Boy bir insanın intikam için ne kadar ileriye gideceğini ve bu esnada psikolojik olarak bir insanın neler yaşadığını sizlere hem hikayesiyle hem de çizimleriyle çok güzel bir şekilde harmanlayan harika bir hikaye. Sadece sonu birazcık zayıf kalıyor. Onu da görmezden gelin arkadaşlar. Onun dışında serimiz dediğim gibi güzel. Merak edip alanlara şimdiden iyi okumalar diliyorum. Biraz daha aşk temasıyla devam edelim arkadaşlar. Sessizliğin Sesi. Bu seriyi okumaya başladığımda her duyguyu iliklerime kadar hissettim. Özellikle nefret duygusunu. Seriyi alıp okumaya başladığınızda daha ilk ciltten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Serideki karakterler o kadar gerçek ki eminim ki hayatınızda bu karakterleri illaki görmüşsünüzdür. İlla ki bunlarla karşılaşmışsınızdır. Belki de seriyi bu kadar güzel yapan, bu kadar gerçekçi yapan En büyük özelliği de budur. Hikayemiz Nishimiya adlı işitme engelli bir kızın yeni okuluna gitmesiyle başlıyor. Nishimiya bu okulda yeni sınıf arkadaşları tarafından sürekli zorbalığa uğruyor. Ama bizim melek narin kızımız asla bu zorbalığa kötülükle karşılık vermiyor. Tam tersine hep iyilikle karşılık veriyor. İşte bu kısımlar benim epey içimi burkmuştu arkadaşlar. Her neyse, karakterimiz bir zaman sonra artık bu zorbalığa dayanamıyor. Belli olaylar oluyor ve ailesi bu durumu öğrendikten sonra bizim Nishimiya karakterimizi bu okuldan alıyor ve başka bir okula yazdırıyor. Yani Nishimiya karakterimiz artık o zorbalığa uğramış olduğu sınıftan kurtuluyor, okuldan kurtuluyor. Bu zorbalığın başını çeken Ishida karakteri ise bir zaman sonra aynı zorbalığa, o Nishimiya'ya yaşatmış olduğu zorbalığa kendisi maruz kalıyor. Daha sonra Nishimiya'nın duygularını anlayan Ishida bizim melek kızımızı aramaya koyuluyor. Hikayemiz de aslında burada başlıyor arkadaşlar. Farklı temada bir aşk hikayesi okumak isteyenlere ve duyguları yoğun bir şekilde hissetmek isteyenlere şiddetle tavsiye edeceğim, şiddetle önereceğim çok güzel bir seri. Sipariş verecek olanlara şimdiden iyi okumalar diliyorum. Kütüphanenize güzel bir manga serisi eklemiş oldunuz. Şimdi sizi buradan, dünyadan alıyorum. Birazcık uzayın derin karanlığına çıkarıyorum arkadaşlar. Satürn evlerini alıp okumaya başladığınızda hikayenin hızlı bir tempoda olmadığını, çok sakin bir şekilde işlemiş olduğunu anlayacaksınız. Bu durum belki çoğunuzu sıkacaktır. Fakat ben de tam tersi oldu arkadaşlar. Ben bu seriyi okurken nedense kendimi çok huzurlu ve mutlu, sakin, dingin hissettim. Sanırım mangakanın yaratmış olduğu uzayın boşluğundaki o halka şeklinde yapıda yaşama fikri, hayali beni çok cezbetti. Belki de en büyük sebebi budur. Hikayemiz dünya atmosferinin çok üstünde dev halka şeklindeki yapıda geçen hikayeyi anlatıyor. Bu yapı insanlar için yeni bir yaşam alanı olarak inşa edilmiş. Çünkü dünyamız artık yaşanamaz bir hale gelmiş. Halkalar arasında ise sıkı bir sosyal sınıf ayrımı var. Maalesef burada da var arkadaşlar. Her yerde olduğu gibi. En üstte zenginler, en altta ise yoksullar yaşıyor. Hikayemizin ana karakteri ise Mitsu adında genç bir cam temizleyicisi. Mitsu hayatını bu dev yapının dışındaki camları temizleyerek kazanıyor ve bu mesleği babasından devralmış. Babası bu işi yaparken zamanında bir kaza sonucu uzayın derinliklerinde kaybolmuş. Mitsu'nun hikayesi Babasının izlerini takip ederken kendi kimliğini ve bu tuhaf dünyadaki yerini bulma çabası etrafında şekilleniyor. Bu manga insanların birbirlerine olan bağlılığını, sosyal sınıf farklılığını ve bireylerin kendi hayatlarındaki anlam arayışını ele alıyor gençler. Bilim kurgu temalı olsun, biraz da yanı duygusal ögeler olsun istiyorsanız Mitsu'nun hikayesi orada sizleri bekliyor arkadaşlar. Şimdiden merak edip alanlara, okuyanlara iyi okumalar diliyorum. Geldik videomuzun son önerisine. Ikigami serisi beni ağlatan serilerden bir tanesi olmuştur gençler. Hatta çekmiş olduğum okuma maratonlarından bir tanesinde o sahne olması gerek. Orada birazcık böyle gözlerim kızarık arkadaşlar. Okumuşum ve ağlamışım maratonunu çekerken onun da videosunu çekerek sizlere aktarmışım. O sahne olması gerekiyor diye hatırlıyorum. Mangamızın hikayesi ise biraz ağır arkadaşlar. O yüzden bunu 18 yaş ve üzerine önermek istiyorum. Karakterlerin başına gelenler ve karakterlerin girmiş olduğu duygusal durumlar insanı gerçekten çok fazla etkileyebilir. Keza beni de etkilemişti ve ağlamıştım arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi bunu 18 yaşın üzerindeki kardeşlerime, arkadaşlarıma, dostlarıma önermek istiyorum. O yüzden 18 yaş ve üzeri burayı da es geçebilir, artık videoyu kapatabilir ama 18 yaşın üzerindeyseniz siz bir kalın, size ben birazcık Ikigami serisinden bahsedeyim. Hikayemiz ulusal refahı korumak adına her vatandaşa ilkokula geçerken bir aşı yapılıyor. Her 1000 aşıdan birinin içerisinde nano kapsül bulunuyor. Ve bu kapsül 18 ila 24 yaş arasına gelindiğinde hangi insanın içerisinde bulunuyorsa o insanı patlayarak öldürüyor arkadaşlar. Bu gençler ölmeden 24 saat önce öleceklerini bildiren bir belge alıyor ve böylece ölmeden önceki son saatlerinden haberdar oluyorlar. Bu belgeye ise ikigami deniyor. Ikigami'ye ve ulusal refahı koruma yasasına saygı duymayanlar ve hatta bu insanlara sessiz kalan insanlar bile dejenere olarak adlandırılıp cezalandırılıyor arkadaşlar. Bu uygulamanın amacı insanlara yaşamın değerini fark ettirmek ve hayatlarını daha dolu, daha verimli geçirmelerini sağlamak. Bizler ise arkadaşlar bu ikigami alan gençlerin hikayelerine tanık oluyoruz. Her ciltte iki hikaye bulunuyor. Arka planda ise çok yavaş ilerlese de çok büyük bir hikaye devam ettiriliyor, ilerletiliyor arkadaşlar. Ana karakterimiz Fujimoto isimli bir ikigami dağıtıcısı. Ikigamileri 24 saat öncesinde ölecek, imha edilecek kişilere göndermekle, teslim etmekle sorumlu kişi. Fujimoto'nun kötü veya iyi niyetli insanların geleceklerinin bir anda ellerinden alındığını, yıkıldığını görmesine ve bu kanunu sorgulamasına şahit oluyoruz. Ikigami arkadaşlar insanı, okuyucuyu duygusal açıdan çok fazla yoran bir seri. Ikigami alan insanların hayatlarını okumamız ve aynı zamanda bu insanların son saatlerine şahit olmamız gerçekten yorucu ve üzücü bir durum. Bu durumu ana karakter Fujimoto ile beraber çok iyi anlıyorsunuz ve sizler de Fujimoto gibi bir zaman sonra bu saçma kanunu sorgulamaya başlıyorsunuz. Duygusal açıdan ağır ve aynı zamanda farklı temada bir manga serisi arıyorsanız arkadaşlar Ikigami tam sizin ilacınız diye düşünüyorum. Şimdiden iyi okumalar diliyorum. Evet, bu videoluk önerilerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım bu manga serilerinden bir tane de olsa ilginizi çeken olmuştur ve almışsınızdır. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Ve umarım bu videoyu izleyip önerdiğim manga serilerinden bir tanesini alıp okuyup sizler de artık manga dünyasını sevmiş ve o dünyanın kapılarını aralamışsınızdır. Ve bunu başarabildiysem ne mutlu bana diyorum arkadaşlar. Sizleri öpüyorum. Manga ile kalın diyorum. Fantastik dünyalarla, güzel evrenlerle, neşeli dünyalarla kalın diliyorum. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Manga ile kalın. Bay bay.
Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna